Evet.
Balık mıydı o? Balıktı. Balıktı, balık da arkasından geldi. Hey! Burada olması lazım balık. Senin girişteki balığı unutmuşlar galiba Kadir. Kaya bahçesi arkadaşlar. Hı hı. Hı hı. Bunun yanında bir de balık olacaktı. Ufak bir soğuma. Gökkuşağı var arkadaşlar.
Kırmızı benekli bu. Hadi salalım. Ufak bu ya. Lazım mı? Kadir, yakalayacak mı? Yakalayacak mı diyor. Balık var, yakalayacak mı? İnek canı mı yandı ki lan? Gelmiyor bir daha. Yok be. Öbürküler gibi. Geldi. Hı hı. Orada ağızda duyuyor. Görüyorum balığı. Sağa atacağım. Ha? Gölgede mi duyuyorlar?
Bakmadı bile o. Balık değil mi o? Balık. Hiç bakmadı bile vallahi. Lan. Kal gelmiş ona, hiç hareket etmiyor. Lan. Köpek git. Oğlum bak git.
Etrafın yorulduğuna bakma.
Onda havlayası yok mu zaten? Bir iki havladı gitti. Tam çıkarken saldırdı. Ha, ufak ama. Yine saldırdı, gördün mü? Takip etti. Tiger mı bekliyorlar acaba?